Anne!
Efendim kızım.
Ya kayıp kayıp kayıp.
Ne kayıp kızım?
Kayıp kayıp kayıp.
Anne.
Kayıp işte, kayıp kayıp kayıp.
Ne kayıp kızım, ne kayıp? Ay.
Anne. Ay. En sevdiğim oyuncağım kayıp.
Ne oldu kızım? Aa, küçüklüğünden beri en sevdiğin olan mı?
Yok başkası. Herhalde o.
Tamam kızım. Hadi.
Anne.
O zaman yani odana baktın mı?
Hem de kaç kez baktım anne.
Anne. Gel ben bir daha bakalım. Anne. Bakayım şurada mı? Anne. Bakayım. Aşağı ineyim. Belki balkonda da. Anne. Ah, burada da yok. Ay kızım ne oldu? Bugün sekiz Uğur Böceği perisi yok vardı ama şimdi kayıp. Ay bütün oyuncaklarınız da kaybolmuş kızım. Odanıza ben tekrar bir bakayım hangisi.
Sen her zaman baktın, tamam mı?
Ben yine bir bakayım da siz hemen bulamıyorsunuz.
Hem ben acıktım artık, yemek istiyorum.
Evet anne, ablamın dediği gibi.
Tamam kızım, ben hemen şuradan yemek hazırlamıştım. Getireyim. Kızım bugün hamburger yok.
Ama
Bugün kek var.
milkshake yok. Bakın milkshake'ler yok.
Milkshake'ler yarın kızım.
Of, ben şurayı alayım getireyim de.
Kızım bugün onu yemeyeceksin.
Evet yiyeceğim.
Bugün size kek yapıyorum. Ver bakayım ona.
Ya. O zaman ben de bunu açayım.
O benim.
Kız da artık bugün onlar yok. Bugün bunlar var.
Bu ne ya? Ben bunu istemiyorum.
Ben arabam. Anne benim uykum var.
Onlar içecek Ceniko.
Benim uykum geldi.
Çok güzelmiş.
Tamam kuzum, gel odana.
Birazdan bitireceğim.
Dur getireyim seni.
İşte bitirdim.
Anne! Kızım. Hadi bakalım bu odanda uyu.
Ben neden bununla ilgileniyorum ki? Oyuncağımı almam lazım.
Kızım valla odanda yoktu. Gel bir de halının altına bakayım. Aa burada da yok. Olamaz.
Öf, ben de buldum sandım.
Kızım.
Ya ördeğim yok.
Şu ördeğini buluruz.
Kızım üşüdün mü? Açayım mı şömineyi?
Aç.
Tamam. Çıp çıp çıp. Açtım. Şu kahvaltılıkları.
Anne ben banyo oldum.
Tamam kızım, bir dakika.
Hadi gel bekliyor.
Kızım çekilir misin?
Tamam.
Masayı toplayacağım.
Aa, ördeğimi kim aldı?
Ha, o ördek benim asıl. Senin bir tane oyuncağın pembe. Aa, masanın
Hiç
Kızım kavga etmeyin.
altındaymış. Aa, ördeğim şayı.
<laughs> Ay. Ay şunu bir koyayım da.
O benim ördeğim.
Şunu temizleyeyim.
Benim ördeğim.
Sen büyüdün abla.
Kızım, kızma ablanın.
Büyümedim.
Senin peri oyuncağın var hatırlarsan.
Heh, ne oldu?
Çıp çıp çıp.
Şaştın mı?
Çıp çıp çıp.
Ben uyumaya gidiyorum.
Ben oradan küçüğüm.
Çıp çıp. Kızım senin oyuncağın var ya, ablanınkini hemen sataşma.
Bu küvet oyuncak değil.
Kızım.
Bana ne?
Neden oraya yatıyorsun? O kardeşinin bebek arabasıydı.
Ding dong, ding
Ah biri geldi.
Siz gelmişsiniz.
dong.
Sekiz.
Merhaba Stitch. Oyun oynamaya mı?
Kızım.
Ay unutmuşum ya. Stitch diye kankam vardı da eskiden. Neyse. Hadi gel kocacık.
Ne yapıyormuş burada kızım? Kızım.
Vallahi oyuncağını kaybetmiş, ona sinirleniyor.
Ay kızım.
Ben yokum burada.
Bak sana ne?
Kızım.
Bak sana bir sürprizim var kızım.
Şunu şuradan çıkarayım.
Ne?
Bak. Yok, bahçede buldum.
O benim.
Al bakalım.
Ben de unutmuştum. Teşekkür ederim. Küvet oyuncak.
Ay canım baba. Ay canım babam diyorum ya.
Şunu getireyim. <laughs>
Ah.
<laughs> Hep komik olmuşsunuz.
Ay.
Ve bölüm sonu. Teşekkürler.
See you.
Görüşürüz.